Merhaba, Momentos kanalına hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Blog'dan kısacık bir yazı ama coşku dolu bir yazı. İsmi Coşku. Kapıdan içeri neredeyse hoplaya zıplaya giren arkadaşına baktı ve gülümseyerek "Yine mi aşık oldun kız?" diye sordu. Yanakları pembe pembe kızaran kadın, "Evet ama bu sefer gençlik duygularımı yaşıyorum," dedi. Soran gözlerle karşılaşınca da anlatmaya devam etti. Kadın aşık oluşunun tüm öyküsünü müthiş coşkulu anlatırken arkadaşı onu seyretmeye başladı. Belki bu aşk da bitecekti, tıpkı diğerleri gibi. Hem zaten aşka bile bir ömür biçilmemiş miydi? Üç vakte kadar denilecek bir zaman diliminde yaşanıp bitecek duygular için hırpalanan insanoğlu ve kızının en çok başlangıçtaki yükselen duygularını izlemekten keyif alıyordu o. Özellikle bu esnada tutkuyu yaşayan kişilerde zenginleşen kelime hazinesini, hayatı müzikale çeviren şarkı söyleme halini, gözlerin sürekli ışıldamasını, her daim yüzdeki mutluluk ifadesini, her ayrıntının farkına varılıp neşeyle tezahürat yapılmasını, tükenmeyen coşkuyu ve saçmalamasını seyretmeyi. İşte karşısındaki kadın da tam bu safhadaydı. Anlattığı detaylardan aslında bu adamla bu ilişkinin yürümeyeceğini görüyor, fakat kadının çocuksu, saf mutluluğuna ilişmeye kıyamıyordu. Hem biliyordu ki bu durumda söyleyeceği tek olumsuz söz kadını sadece kısa bir an durduracak, sonra amalarla her lafı geri püskürtecek bir açıklaması olacak. Belki de bu süreçte ona kırılıp biraz uzaklaşacağı bir durum yaratacaktı. Ayrıca yaşanması gerekenler yaşanmalıydı. Hayattaki tecrübelerin tek başına yaşanıp özümsenenler olduğuna inancından dolayı buna müdahale etmesinin çok anlamsız olduğuna karar verdi. Düşüncelerini durdurdu ve duygularını odanın her yerine saçmış arkadaşına, mutluluğunu paylaştığını ifade edercesine sarıldı ve yorulana kadar onu dinledi. Etrafınızda hep coşku dolu insanların olması dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.